Astım krizi çok önemli bir durumdur. Astımdan ölümlerin en önemli nedeni astım krizine bağlıdır. Bu nedenle astım krizine çok önem vermek gerekir. Astım krizinde bronşlar aşırı daralırsa nefes alıp vermek zorlaşır ve yoğun bakımda tedavinin devam edilmesi gerekebilir. Bu nedenle astım krizi hafif belirtileri varken muhakkak tedavinin başlanması gerekir. Bronşlar aşırı daralması sonucunda bronşları açmak çok zorlaşır. Çünkü bronşlar daralınca buhar tedavisinin bronşlardan aşağıya geçmesi zorlaşır. Bu da astım krizinin daha ileri boyutlarda ölüme kadar ilerlemesine neden olabilir. Bu nedenle astım krizi aşırı nefes sıkışması yaratmadan, morarma oluşmadan, hafif belirtiler varken tedavinin erken başlanmasında fayda vardır.